Hacı Sevim Yıldız Mesleki Eğitim Kampüsü, İnegöl'e 10 kilometre mesafede Akhisar Karalar mevkiinde 300 dönümlük arazi üzerine 28 bina olarak Starwood AŞ Mehmet Yıldız tarafından 2006 yılında yapılmaya başlanmış ve 2014-2015 eğitim öğretim yılında hizmete girmiştir. Kampüsteki 7 okuldan biri olan okulumuz Hacı Sevim Yıldız 2 Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 2014-2015 eğitim öğretim yılında 9. sınıf öğrencileriyle eğitim ve öğretime başlamıştır. Okulumuzda deneyimli ve özveriyle çalışan bir müdür, bir müdür baş yardımcısı, müdür yardımcıları ve rehberlik servisi ile birlikte genç ve dinamik öğretmen kadrosu birlik ve beraberlik içinde çalışmaktadır. Akıllı tahtalarla ve üstün teknoloji ile donatılan 32 adet sınıf ve laboratuvarımızda dersler teorik ve uygulamalı olarak işlenmektedir. Okulumuzda kampüste ortak kullanıma açık, Türkiye'de az sayıda bulunan zenginleştirilmiş kütüphanelerden birisi bulunmaktadır. Z kütüphanemizde 1500 adet kitap bulunmakta, ayrıca kütüphanemiz ulusal kütüphanelere internet üzerinden bağlanarak öğrencilerimizin ulusal kütüphanelerin arşivlerinden de yararlanabilmektedirler. Zenginleştirilmiş kütüphane ile aynı binada 500 kişilik mescit bulunmaktadır. Mescidimiz öğrencilerimizin ve personelimizin ibadetine açıktır. Mescidimizin tamamı çevre imkanlarla ve hayırsever iş adamlarımız tarafından donatılmıştır. Okulumuzda ayrıca 800 kişilik amfiteyatro bulunmaktadır. Amfiteyatroda okulumuzla ilgili çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Okulumuzda kampüsteki diğer okulların da faydalanabildiği 200 kişilik kız pansiyonu bulunmaktadır. Kız pansiyonumuzda 4'er kişilik odalar, her odada çalışma masası ve dolaplar bulunmaktadır. Her katta akıllı tahtalarla donatılmış etüt ve çalışma odaları bulunmaktadır. Pansiyonda kalan öğrencilerimizin sabah kahvaltıları, öğle ve akşam yemeklerini yedikleri, kampüsteki okulların da öğle yemeğinden faydalanabildiği kendi aşçı ve personelimizle hizmet verdiğimiz temiz ve sağlıklı yemekhanemiz bulunmaktadır. Yemekhanemizde yemekler steril ortamda günlük pişirilmektedir.
Okulumuzda mobilya ve iç mekan tasarımı, motorlu araçlar teknolojisi, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme, metal teknolojisi ve makine teknolojisi olarak 5 alan bulunmaktadır. Mobilya ve iç mekan tasarım alanı. Ülke ekonomisi ve gelişimine katkı sağlamak amacıyla açılmış olan alanımız, yeni nesil teknolojik makine ve araçlarla donatılmıştır. Bu sayede daha bilinçli ve nitelikli bireyler yetiştirmek amaçlanmaktadır. Geleceğin iş adamları mesleğinin bütün inceliklerini bilerek, tanıyarak ve çalışarak burada kazanmaktadır. İyi planlanmış ve donatılmış uygulama atölyeleriyle birebir pratik eğitim verilerek branşındaki bütün incelikler öğretilmektedir. Her yönüyle iyi donatılmış teknik sınıfları ve çizim laboratuvarlarıyla geleceğin Ar-Ge ve tasarımcılarını yetiştirmeyi amaç edinmekteyiz. Motorlu araçlar teknolojisi. Ülkemizde motorlu taşıtlar sektörü ana ve yan sanayileri ile birlikte ülke ekonomisine özellikle istihdam düzeyinde önemli katkılar sağlamaktadır. Motorlu araçlar teknolojisi alanı altında yer alan otomotiv, elektromekanik, otomotiv gövde, otomotiv boya, iş makineleri dallarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Motorlu araçlar teknolojisi alanı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmek amaçlanmaktadır. Metal teknolojileri alanı. Metal ve metal alaşımlarının sıcak ve soğuk olarak şekillendirildiği, ısıl işlemlerin uygulandığı, kaynak uygulamalarının yapıldığı, mekanik ve otomatik yöntemlerle kesme, bükme, delme ve birleştirmelerin yapıldığı metal ve plastik doğrama işleri, metal süsleme uygulamaları ve çelik konstrüksiyon işlerinin yapıldığı bir alandır. Makine teknolojileri. Klasik ve bilgisayar kontrollü üretim tezgahlarında makine imalatı işlemlerini yapma, kalıplama teknikleri, saç metal kalıpları, hacim kalıpları ve iş kalıpları imalatı yapma, 2 ve 3 boyutlu makine ve mekanizmaların çizimlerini yapma, makinelerin temel bakım ve onarımını yapma, mermer kesme ve işleme tezgahlarında imalat işlemleri yapma, endüstriyel döküm ve kalıplama tekniğine uygun üretime yönelik modelleme ve prototiplerini yapma yeterlilikleri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim veren alandır.
Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmek amaçlanmaktadır.